Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynamayacağız. Size nasıl Roblox'a girebileceğinizi göstereceğim. Bakın ben girebiliyorum. Çünkü bakın, ama kart bilgileriniz varsa yapmayın. Yani böyle bir şeyde paralı bir şey aldıysanız yapmayın. Neydi? Yani bu teknolojik aleti paralı bir şey aldıysanız yapamazsınız. Yaparsanız da yapmayın. Sakın. Sakın. Sakın bak, çok tehlikeli. Ama böyle hiç para yatırmadınız o zaman bak böyle bir uygulama var. Böyle bir uygulama var bakın. Bu. 1.1.1.1. Bu var bakın. Şu an internetsiniz gizli diyor. Bunu açıyorsunuz. Kart bilginiz yoksa, paralı bir şey almadıysanız bunu açıyorsunuz. Sonra içindekileri kabul ediyorsunuz. Şurada falan bir şeyler yazıyor. Şu ekranda bir şey yazıyor. Sonra kabul ediyorsunuz hepsini. Ondan sonra buna böyle tıklıyorsunuz. Tamam mı? Ama sakın YouTube'a girmeyin bu açık. Kötü şeyler çıkıyor. Tamam mı? Sadece Roblox'a deneyin. Roblox kapatınca YouTube'a gireceksiniz. Bunu kapatın. Çünkü yasaklı videolar çıkıyor. Arkadaşlar bunu kapatın. O öyle olursa Roblox'a bunu yapıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Ama dikkat edin hesabınız silinmesin. İngilizce falan yapın hesabınızı. Roblox'a giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi bak. Ama böyle oyuna falan girerken kasabilir. Çok normal bir şey. Çünkü VPN'i herkes kullanıyor. Mesela bu biraz sürecek. 10 dakika falan. Sonra giriyor zaten. Direkt girdi. Ay ya. Heh. Böyle girebiliyorsunuz. Ama böyle beklemeniz gerekiyor şu ekran gitmesi için. Beklerseniz oluyor. Ben beklemek istemediğim için yapmayacağım. Bakın böyle istediğiniz gibi böyle her şey burada. Oha. Herkes VPN indirmiş. İzandı mı? Ha, bu tamam, benim arkadaşım değilmiş. Evet.
Böyle girebiliyorsunuz. Bu Roblox Brookhaven yüzünden yasaklandı. Brookhaven direkt Brookhaven yasaklasalardı daha iyi olurdu. Kötü oyunları yasaklasalardı daha iyi olurdu. Ama maalesef ki direkt yasakladılar. Bak bu oyunlar için bak düello falan yapıyorsunuz. Mesela bak role play yapıyorlar. Brookhaven'da sevgili falan yapıyorlar. Ama mesela 18 artı yaş üstü bu şeyler. Yani mesela soran kişi 20 yaşında. Diğeri ise 12 falan. İşte o sıkıntıdan yasaklandı. Yani açılacak mı falan bilmiyoruz. İsterseniz bir bakalım. Açılacak mı diye Google'a girelim. Ama ilk önce Google yüklemem lazım. Böyle girebiliyorsunuz. Abi sen Robux yatırmışsın paralı derseniz bak Robux yatırdıysanız sakın şey yapmayın. Yapmayın. Ben bunu tabletten yapmadım. Annemin telefonundan hesaba girdim, oradan yaptım. O yüzden yani Robux falan alacaksınız. Diğer teknolojiden hesabınıza girip yapın. Yoksa böyle para olduğu için onları çekebiliyor. Mesela bakın ben para yükledim ama bu tabletten değil. Telefondan yükledim. Hesaba girip. O yüzden bir şey olmaz. Kart bilgileri yok. O yüzden yani dikkatli olun. Bakın yine de kart bilgileri ayarda falan. Bakın var mı diye. Varsa yapmayın. Ama yoksa yapabilirsiniz. Zaten bir şey olmuyor. Ama bak bir daha söylüyorum. Sakın sakın şey yaparken yap. Bunu annenize sorun. Kart bilgileri var mı diye. Yoksa zaten anneniz izin verir. Annenize söyleyin. Babanıza falan. İzin veriyorsa yapabilirsiniz ama bak kart bilgileri olmaz. Bir daha söylüyorum. Kart bilgileri olursa para çekebiliyor. O yüzden paralı bir şey almadıysanız teknolojiden yapmayın. Ya yapın. Ama böyle annenize söyleyin, VPN falan biliyordur. VPN'i kullanın.
Para almayı da almadıysanız böyle gördüğünüz gibi girebilirsiniz. Ama yani uzun sürüyor. Bizim uygulamamızın adı 1.1.1.1. En güvenli olan bu. Yani bunu alabilirsiniz. Şimdi hemen Google yükleyelim. Evet. Şimdi bakacağız, Google'ı yükleyelim be. Durun ya. Benim internet mi yok? Yok, var. Niye girmiyor? Ha dur, girmeyeyim. VPN açık, dur, şu VPN'i kapatmam lazım. Ama bak, sakın şöyle bir şey yapmayın. Sakın bak, sakın. Mesela bak, açtınız. Kapatmak istiyorsunuz. Buradan bunları okuyup yapın. Tekrar açınca kadar basın. Yani böyle bunlara sakın basmayın. Bunları bilmiyorum. Bu bir saat boyunca yapamazsınız. Ona dikkat edin. O yüzden bunu yapın. Tamam mı? Şimdi kapattım. Hemen girelim. Benim de niye internetim yok diyorum. Bu yüzden yokmuş. Evet. Girelim. Ya oğlum gir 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 gir. Niye girmiyor ya? Niye? Buna giriyor. Bunu da girmiyor. Aha gir. Çık tablet dondu. Kayıtta mıyım lan ben? Ha, tamam. Evet. Buna girin. Buna girin. Buna. Yükleme yerine giriyoruz. Sizde yukarıda sol üstte böyle kayıt şeyi yok ama bende var. O yüzden onu kapatacağım diye dikkat etmem gerek. Bak şurada. Bu yerde. Kapatacağım yani. Bakın bu yerde. Şu gösterdiğim alanda bir tane şey var. Ona dokunmamaya dikkat ediyorum. Buradan buraya. Bunun içinde var. Evet ara. Ya bu beyaz şeyleri anlamadım ben. Bu beyaz şeyleri ben dokunduğum yere şey yapıyor. Oğlum girmiyor.
Ya. Google nerede? Ben de buradan yüklerim. Ya 10 dakika oldu. Bir saatte yüklenecek. Gel. Nasıl veremiyor? Ay, ya böyle uzun zaman açık olunca tabii böyle olur. Yani şey diyordu. Belki açılacak, belki açılmayacak. Buradan edit izleyelim. Yani belki açılacak, belki açılacak, belki açılmayacak. Onu ben de bilmiyorum. Kesin değil. Kesin değil. Kesinlikle kesin değil. Yani kapanacak kesin değil. Açılacak kesin değil. Arkadaşlar bende şöyle bir şey var. Roblox yazınca bile Roblox yanlış yazdırıyor. Evet. Allah. Evet. Arkadaşlar. Mesela böyle şeyler yapmayın. Kredi kartınız var. Yani açılacağı kesin değil. Hiç açılmayacağı da kesin değil. Yani maalesef ki kapandı. Bir şey yapmamız gerek. Ne oluyor lan? Bunlar ne? Biz ne izliyoruz lan? <laughs> Bu ne? Onu. <laughs> Masum bir de. Ne oluyor oğlum? Evet yani açılmıyor gördüğünüz gibi. Burada da mı göster?
Maalesef ki belli değil. Toplantıdan sonra, Roblox'ta şeyi toplantısından sonra bir daha bir şey denilmedi yani. Bilmiyoruz. O yüzden daha belli değil. Bilmiyorum yani. Burada videoyu bitiriyorum. Bayağı uzun olduğu için video bayağı uzun olduğu için yüklenmesi biraz zor. Bir saatimi alacak yüklenmesi. O yüzden videoyu bitiriyorum. Bay bay. Dur. Çıkışım nasıl olsun? Çıkış çıkış. Evet arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Ve bay bay. Noradat, Noradat, Norat, Noradat, Noradat.